Eyüpsultan Belediyesi sporun ve sporcunun her alanda yanında olmaya devam ediyor. Bu kapsamda amatör spor kulüplerine destek olmak amacıyla Sporcu Sağlığı Merkezi hizmet vermeye başladı. Sezon boyunca sporcular burada fizyoterapi hizmetlerinden faydalanabilecekler.
Sporcularımızın sağlığı için önemli olan bu yeri Sayın Mithat Bey'in sayesinde güzel bir şekilde hocalarımız, doktorlarımız sayesinde rahat bir şekilde tedavilerini görüp evlerine veyahut da spor sağlığı açısından sahalara dönmeleri konusunda daha güzel bir ortam sağladığı için kendilerine bir kere teşekkür ediyoruz. Bu konuda zaten sporcularımızın kendi yaptıkları buz tedavisi veyahut da hafiften bir meylemle geçecek gibi düşündükleri ağrıların daha uzun sürmesinden dolayı bizim kulüp olarak hocalarımızın da onların sürelerinin uzamasından dolayı çok mağdur oluyorduk. Ama sporcuların bu şekilde kendilerini daha çabuk iyileştirmesi bizim için de daha da iyi oluyor.
Pazartesi günü antrenmanda koşu yaparken bir anda arka belimde, kemiğimde ağrı hissetmeye başladım bir anda. Kulüp yetkilisi önerdiği için burayı öğrendim. Amatör futbol için iyi ve destek verici bir şey oldu bu.
İkili mücadeleye girerken sağ arka adalemin o tarafa darbe geldiğinde olmuştu. Evde kendi başımıza yapabileceğimiz şey gerçekten az. Buz tedavisi falan yapabiliyorduk sadece. Başka yapabildiğimiz bir şey yoktu. Gayet memnunum. Böyle bir şeyin ücretsiz olması falan gerçekten güzel amatör kulüpler açısından.